Saç ekimine ilgi her geçen gün artıyor. Sağlık hizmeti almak için yurt dışından Türkiye'ye gelenlerin de en çok tercih ettiği uygulamalar arasında saç ekimi var. Uzmanlarsa ekim işleminden sonra bazı noktalara dikkat etmenin işlemin başarısını önemli ölçüde etkilediğini söylüyor. Peki saç ekimi sonrası iyileşme süreci ve dikkat edilmesi gerekenler nelerdir?
Saç ekimi 6-8 saatlik bir operasyondur. Operasyonun ertesi günü bandajlar açılır ve ilk yıkama gerçekleştirilir. Operasyona bağlı ödem ve şişlikler ortalama 2-3 gün devam edebilir. İlk yıkama yapıldıktan sonra operasyon alanında mikroorganizma ürememesini sağlamak, operasyon alanını nemli tutmak için özel solüsyonlar kullanılır. Saç ekimi sonrasında kişiler rahatlıkla araçlarını kullanabilirler. 2-3 gün içerisinde ödem azalır, bitme noktasına gelir ve rahatlıkla sosyal ortamlarına dönebilirler. 10 gün sonra son bir yıkama yapılır, kabuklar tamamen ortadan kaldırılır ve ekim yapıldığı anlaşılmayan bir noktaya ulaşılır.
Saç ekimi sonrası dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunuyor.
Operasyondan sonra ilk 10 gün dikkat edilmesi gereken basit konular vardır. Kafamızı bir yere çarpmamalıyız, tozlu ortamlarda bulunmamalıyız, ağır yükler kaldırmamalıyız. Bunlara dikkat edildiği takdirde ilk 10 günlük süreç çok rahat ve konforlu geçmektedir. Ekimden yaklaşık 4 ay sonra ekilen saçların %20'si, 7 ay sonra %50-60'ı, 1 yıl sonra da ekilen saçların tamamının çıkmasını bekleriz.
Saç ekimi sonrası ilk 6 ayda yapılacak bakım uygulamaları oldukça önemli.
Saçlı deriye ektiğimiz saç kökleri toprağa ekilen fidanlar gibidir. İlk 6 aylık süreçte bu saç köklerini ne kadar iyi beslersek o kadar güzel verim alırız. İlk 6 aylık süreçte yapılacak en önemli konu kimyasal içermeyen doğru şampuanların tercih edilmesi, saçları besleyecek bazı serum ve multivitaminlerin doğru ölçeklerde kullanılmasıdır. Saç ekiminden sonra operasyonunuzu gerçekleştiren hekiminizin önerilerini düzenli uygulamanız daha başarılı sonuçlar elde etmenizi sağlar.